Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Allah nasip ederse şu yanımızda görmüş olduğunuz Toyota Corolla'mızı satıyoruz. Oğuz kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar enteresan bir hikayemiz var yine her zamanki gibi enteresan bir hikayemiz var.
Yeterince iyi.
O da şöyle ki bunun alınışı çok hızlı olmuştu bu arabanın. Noterin kapanmasına on beş dakika kala cumartesi günü Isparta'ya geldiler. Ekspertiz ve noter ve ödeme süreçlerini tamamen on beş dakikada bitirmiştik. Eğer istersen Asım sen onun videoları varsa şuraya bir ekleyiver. Sonra bu videoya devam etsin arkadaşlar, tamam? Saat dörde çeyrek var gibi bir saat, dakikada çeyrek var saat şu anda dörde.
Evet, aynen çeyrek var.
Ucu ucuna araba alıyoruz. Araba ekspertize geldi. Biz ruhsatı alıp koşup notere gideceğiz. Ondan sonra orada Allah nasip eder, olur olmaz bilmiyorum süreç. Mehmet abi sınırları zorlayacak ekspertizle ilgili on beş dakikada işini bitirecek. Biz de e, arabanın satışını alacağız. Noterde hemen şipşak işimizi hallettik. Aslına bakarsan Rıdvan'ın içine doğmuş bundan yakın zaman önce.
İçime doğmuştu, arabayı sana satacağım. <laughs>
Arkadaşlar bu arabanın hikayesi şöyle oldu. Araba fırsat arabalar nokta com'da satışa çıktı. Ondan sonra işte bir iki alıcı çıktı ama araba satıcısını bulamadı. Son anda bir pürüz çıktı alıcı tarafında. Aracın alıcısı çıkmadı. Rıdvan'ın da arabası gelmiş. Sıfır araba teslim alacakmış. Bize indirim yaptı. Etrafında da kendi çevresindekilerden böyle alım satım işiyle uğraşanlardan fiyat almış. Biz onlardan sanırım daha iyi <laughs> fiyat verince.
Ah, çok çok da.
<laughs> Ama ne dedi gelirken? Hızır gibi yetiştin dedi.
Aynen aynen öyle abi. Hızır gibi yetiştik. Gerçekten öyle.
Buraya gelirken arkadaşlar notere çeyrek yani on beş dakika kala geldi buraya. Bu işin biteceğine ne kendisi ne Muhittin abi babasıyla beraber gelmişler. İkisi de inanmıyormuş ama işte ciddi misin ya?
Biz burada kalmayı göze almıştık ya akşam. <laughs> Hanım şey dedi, hani en acele etme dedi, en fazla da orada kalırsın, sonra pazartesi halledersiniz dedi.
Olur mu öyle şey ya? İki gün burada Antalya'dan geleceğim, burada iki gün kalacağım. Olmaz, yok.
Vallahi <laughs> biz onu göze almıştık ya.
Biz sizin otobüs biletlerinizi, her şeyinizi hallettik Allah'a çok şükür.
Eyvallah, eyvallah.
Çünkü biz arkadaşlar başka bir işimiz vardı. Rica ettik Antalya'dan bizim için gelir misiniz diye. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Çıktı geldi, hemen bugün halledelim de pazartesi tertemiz arabanı alabil diye.
Aha.
Arkadaşlar şimdi biz beraber yemek yiyeceğiz. Sonra Rıdvan ve babasını uğurlayacağız. Sonra da arabayı beraber inceleyeceğiz. Oğuz kardeşim sen şöyle arabayı bir incele tekrardan.
Abi biz zaten arabayı incelememize gerek yok. Zaten fiyat konusunda Türkiye'nin en ucuz Toyota Corolla'sını verdin bize. Kaputunu açmadım, direksiyonuna binmeden araba alışverişi oldu. Çok yardımcı oldun. Hani biz bir videolarda izlemenin haricinde bunu deneyimlemek de çok güzeldi bizim için.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi şöyle, tabii arabanın bütün anlaşmalarını yaptık, her şeyini hallettik. Sadece sonuç olarak bir test sürüşü yaptırmak istiyorum sana. Şunu söyleyeceğim size. Oğuz kardeşimiz şu görmüş olduğunuz iki bin on altı model makyajlı kasa elli binde hatasız, boyasız, tramersiz ve sürekli yetkili servis bakımlı olan Toyota Corolla'yı piyasanın kırk bin lira altına aldı. Hatta bazı ağır hasarlı arabalardan daha ucuza aldı. Bunun için biz çok mutlu olduk.
Biz de çok mutlu olduk.
Hayırlı.
<laughs> Sağ olasın abi.
<laughs> Bunu dedikten sonra pişman oldum, satıştan vazgeçiyorum diyeceğim zannediyorum, değil mi?
Yani bir korkmadım değil ya.
<laughs> Nasıl oldu sen bu arabayı bu fiyata aldın?
Abi biraz önce yaptığımız bu hareketle başladı her şey.
<laughs>
Yapıştıktan sonra Sait abi de sağ olsun bize yeterince indirim yaptı. Yani pazarlık noktasında çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Yani aslına bakarsan işin özü şu, hakikaten ticaret tamamen duygusal bir an gibi bir şey diyebiliriz. Gerçekten birisinin arabaya müşteri olduğunu veya senin satacağın bir şeye müşteri olduğunu anladıktan sonra o anki durum, iletişim, senin yaklaşımların.
Evet.
Arkadaşlar Oğuz buraya geldi. Kendi bir tane arabası vardı. O arabayı bize verecekti, takas edecektik Citroen C dört Picasso'yla. Ondan sonra o arabayı kendim satayım dedi. Ben de ona zaman kaybetme istersen takas daha mantıklı olur dedim. Beni dinlemedi. Kendi arabasını satarken de Picasso satıldı. Picasso satılınca geldi buraya, çok üzüldü. Baktım samimi. Allah Allah dedim ya ben yardımcı olayım buna. Ondan sonra geldi iki gün sonra dedi ki abi dedi bu senin kırmızı Picasso yok mu dedi. Ona bir hanımla beraber binelim dedi. Bindik, aşık oldular. Dedi ki tamam abi ben bunu inşallah alacağım dedi. Bir gün sonra çıktı geldi abi dedi bütün hesap kitabı yaptım ama dedi bu iş olmuyor dedi. Ona yetişemiyoruz dedi.
Doğrudur.
Senin canın sağ olsun kardeşim dedim. Ondan sonra baktım göz ucuyla Toyota'yı kesiyor bunu. <laughs>
<laughs> Toyota da beni kesiyordu yalnız abi, fark ettim.
Ha ha. Ondan sonra ben de şimdi Picasso'yu pazarlarken Toyota'yı biraz gömdüydüm. Yani işte teneke meneke işte bir de boş ver. <laughs> Neyse. O da güzel araba dedim ya, sıkıntı yok. O, <laughs> o da güzel dedim yani, onu da alabilirsin falan. Alabilirim abi tabii, neden olmasın. Ama işte bütçeler de biraz şeyle oturduk kalktık biraz çay içtik. Abi iki saat falan oturduk burada.
Evet, evet.
He, oturduk.
Evet.
Gerçekten hani o anda bir duygu durumu oluyor. Baktım çok da kazanmıyor. Çok da şey değil ama hayırlısı olsun dedim. Bizim için zararına bir ticaret olmuş oldu ama senin için çok karlı bir ticaret oldu.
Evet abi.
Bundan mutluluk duyuyorum kardeşim. Güle güle kullan. İyi günlerde bin.
Sağ olasın abi.
Satacağın zaman da şu videonun linkini atıverirsin. Çok da konforlu satarsın.
Evet. İnşallah.
Arkadaşlar düşünün bakın. iki bin on altı model, elli binde hata, boya, tramer yok. dört lastik sıfır, imalat tarihi üç dört ay öncesi, artı bakımları yetki servis yapılmış. Ondan benim de haberim yoktu. Ya da unuttum yani, bilmiyorum. Onu pazarlamadım sana. <laughs>
Zaten pazarlama anlamında pazarlama durumun yok abi. İyi niyetle sen bize anlattın. Biz de memnun bir satış oldu. Çok teşekkür ederim.
Arabanın ön tamponunda Asım gösterelim. Bak şurasında nikelajında çatlak ve sorun vardı. Ön tamponunda şöyle boya atıkları vardı. Göster. Bu arada arkadaşlar arabanın makyajlı olduğundan falan haberim yok. Benim koşturmacada ben buna bakamadım. Asım bununla ilgilendi. Asım da kendine göre iş gücü var. Hani araba makyajlı kasaydı şuydu buydu yazıp da beş on bin lira fazla yazıyorlar ya. O da hiç aklımıza gelmedi zaten bizim. Bunları biz boyatacaktık. Arka tamponu da gösterelim. Gel. Şurası bir rötuş yapılacak yeri var. Şu arka tamponda da sürtükleri var. Burada işte böyle bagaja bir şey indirip bindirirken ne yaptılarsa. Normalde biz bunları falan hepsini boyatacaktık. Tabii ki fiyatımız da farklıydı. Bu fiyattan nasip olunca Oğuz kardeşime, Oğuz kardeşim isterse artık bunları boyatacak. Arabaya bir tane de pastacıyla yaptırdım mı cincik gibi çıkar.
Yaptıracağız inşallah abi. İnşallah.
Biz arabaya hayırlı olsun dedikten sonra Oğuz'un Emin Evim'den yüz bin liralık alacağı vardı arkadaşlar. O Emin Evim'den alacağı para yüzünden satış üç dört gün gecikti. Bu üç dört günde şey bindi. Bu seneye mahsus yıl boyu ödenen bandrol kadar bir bandrol daha ödenecek dendi ya kanunen. Onu da tam bu sabah noter satışından önce çıkartmışlar. O da gari Sana nasip oldu yani.
Bana nasip oldu diye, nasip oldu diyelim.
Çünkü biz hayırlı olsun dedikten sonra satış versek onundu zaten.
Evet, evet.
O şekilde oldu.
Aynen öyle.
Zaten ben böyle hesaplı ve temiz bir araba aldıktan sonra da onun bir önemi yok.
Hiç problem değil böyle bir arabayı al. Aynen abi. Aynen abi.
Nice günlerde güle güle bin. Şimdi arabanın sana yedek anahtarlarını falan vereceğim.
Teşekkür ederim.
Sonra bir test sürüşü yapalım. Yani arabayı nasıl kullanacağım?
Tamam, tamam abi.
Şöyle anahtarlarımız. Şu biraz hoşafat olmuş gibi de niye öyle bilmiyorum. Şu şey, şu da şu örgü. Bu cezaevi işi diyorlar değil mi buna?
Bu yok. Bu hanım işi.
Değil mi?
Ha aynen.
Ha öyle mi? Bu arabanın eski sahibi...
Hanımcı mı?
Hay <laughs>
<laughs> Hanımcı da.
İçeriden yeni çıkmış.
Ha, tamam o zaman ben biraz önce söyledim onu kesin size.
Bu ha <laughs> bu arabayı alan adamdan haberim olmadı öyle bir şey. Neyse. Şöyle iki tane anahtarı var abicim, tamam mı?
<laughs> Tamam, tamamdır abi.
Şu arabanın kendi anahtarı diyelim. Şu da yedek anahtarı. Hop.
Teşekkür ederim.
Hop. Hop.
Alıyoruz değil mi?
Hop. Nasıl alınır bu anahtar? Dönmüyor, gelmiyor. Hop.
Yalnız hiç yanımız.
<laughs> Kıyamam ya. Yazık, bir bandrol daha girdi şimdi.
Eyvallah, eyvallah.
Bir de onu da şey yapmayalım. Hadi bir test sürüşü yapalım, gel.
Tabii.
Bu arabanın incelemesini çekelim diyorduk da bu ara koşturmaca yoğunluk çok fazla. Biz bu arabanın incelemesini çekemedik. Arabamız bir otuz üç Life paket, yani Toyota'nın boşu. Farını falan kendiniz açıyorsunuz. Yağmur sensörü falan filan yok. Onları sileceklerin hepsini kendiniz çalıştırıyorsunuz. Arkadaşlar arabamızın içinde, koltuklarında, hiçbir yerinde deforme yok. Yani hakikaten araba sıfır kondisyonda. Sadece direksiyon simidinde bir iki deforme var. Bir de arabanın dış kozmetiğinde bir iki tane sorun var. Onun haricinde arabada hiçbir sıkıntı yok. Pırıl pırıl. Arabanın iç temizliği falan içindesin değil mi?
Abi bir üç olmasına rağmen motor da e, yeterince tatmin verici.
Bundan önce bindiğin araba bu kadar güçlü değil değil mi?
Zaten de, değildi. Değildi, o konuda zayıftı.
Klimayı açabilir. Çok güzel soğutuyor kliması abi. Çevir onu.
Aynen klima güzel.
Ha vallahi buz gibi.
Abi araba çok keyifli. Gerçekten güzel bir araba.
Güzel ya.
Bizim de yeterince işimizi
elli, elli bin kilometre.
Abi.
görecek bir araba.
En, en güzeli bence.
En büyük aksesuarı elli bin kilometre olması.
elli bin kilometrede evet.
Boş. Motoru çok güçlü değil. Zayıf. Açık sağır diyebiliriz böyle çok performans istiyorsan. Ama ve lakin elli binde hatasız boyasız.
Abi yalnız vites atarken altı var mı diye baktım bir an.
Şu anda dörttesin sen.
Yo yo altıdayım.
Altı var. Altı var.
Varmış sonra da aldıktan sonra bunu fark etmem de güzel oldu değil mi?
Aa! Ana! Altı mı varmış?
beşteyken dedim baya gidiyor altı.
Ulan ben bunda var ya altı olduğunu bilmiyorum ha.
O ondan mı ucuz oldu biraz da acaba?
Ha ben altı olduğunu bilseydim bir on bin lira daha fazla. <laughs>
Hayır, altı vitesi daha ucuza düşürmeye pazarda adam.
Ya şöyle ki arkadaşlar inanın var ya ben bu arabayı hiç kullanmadım aldıktan sonra. Yani hiç binmedim, sürmedim. Asım sadece bir iki Eğirdir'e gitti geldi falan. Ulan diyorum beş de bu arabaya az gelmiş diyorum. Aklıma da hiç altıya atmak gelmedi. Nasip ya. Nasipli adamsın lan Oğuz.
Öyle biraz öyleyim abi ya.
Balık tutmayı seviyor musun?
Balık tutmayı sevmiyorum.
Desem herhalde satış da bitti gerçi ama.
Aa, şu anda sana olan hürmetim,
Balık abi biz çocukluğumuz çocukluğumuz Mersin'de geçti. Çocukken tutmuşluğumuz var ama bir tabii on beş yıl geçti arada.
yani şunu diyeceğim yani balık tutmayı seviyorsan bir balığa git yani, bir de oradan bak bakalım hani bu nasiplik orada devam edecek mi?
Kardeşim nasıl bu arabayı ucuza almış? Seninle önce muhabbeti iyi kurmuş.
Hı hı.
Sen de şakayı şukayı bir şekilde, yoksa yetişemiyordu yani böyle bir araba.
Aa, doğru söylüyorsun. Yetişemiyordu.
iki bin on altı iki bin on yedi araba yetişemiyordu.
Bizi de şey yaptı yani, öyle muhabbet de denk getirdi yani şey esnasında.
Aynen. Aynen çok yani seve seve böyle.
Tam kündüne getirince aşağı.
Öyle yapmış herhalde.
Yok şimdi samimiyetle alakalı bir şey ya. Allah razı olsun yani, geldi gitti geldi gitti, tanıştık muhabbet ettik. O anda içimden geçti yani. Dedim tamam.
Ya hep şey diyor, Sait abiden bir şey alsam, Sait abiyle bir iletişime geçsem.
Onun nasibiymiş abi bak gerçekten onun nasibiymiş. Arkadaşlar şimdi mesela Oğuz buradan çıksa, Isparta'dan çıksa başka şehirde zaten max bulabileceği yani yirmi otuz fazlasına buldu diyelim hadi yani yirmi fazlasına internette beraber baktık yok. otuz bin lira fazlasına bulabilirse, bulabilir. Artı gidecek.
Aynen.
Ekspertiz olmuş üç dört bin lira minimum. Ekspertiz ücreti ödeyecek. Artı yol parası ödeyecek.
Aynen.
Gelirken benzin koyacak. Orada yiyecek içecek. on bir on iki bin lira masrafı var aşağı yukarı.
Tabi bu en iyi ihtimaller.
Evet.
En iyi ihtimalle evet.
Başımıza
Evet. Ya bir de
Evet.
herhangi bir sıkıntı gelmemesi durumunda.
Tabii başına sıkıntı gelmezse, ara,
Yani
aynen.
araba patlak çıkmazsa.
tabii tabii.
Ya bizde bu ihtimallerin hiçbirisi yoktu. Eksper ücreti ödemedin. Şehirler arası yol gitmedin. Benzin parası ödemedin. Az kalsın noteri de ben ödeyecektim.
Bir, bir, bir bekledim abi de baktım bana kalacak o. Hemen yanaştık.
<laughs> O senin. Oğuz arabayı almaya geldiğinde o an tabii biz alım, alım satım olup olmayacağını bilmediğimiz için çekmedik yani. Yanında bir arkadaşıyla geldi. Ben ona bir fiyat verdim. İşte çok uygun bir fiyat verdim bu şeyden dolayı. Dedim ki bak kendini parçalasan bu fiyatı alamazsın. Bu bir pazarlama değildir dedim. Yanında da bir tane arkadaşı var. Tabii arkadaş bizi hiç tanımıyor, bilmiyor. Arkadaşı da bu hayırlı olsun demek üzereyken onu durduruyor. Bak hayırlı olsun deme. Bir dur. Bir düşün. Bir bir şey yap. Bir düşünelim öyle gelelim.
Ya arabanın motor kaputunu bile açmadık diyormuş arkadaşım.
Tabii motor kaputunu bile açmadı.
Hiçbir şeyine bakmadık diyormuş ya.
Hiçbir şey açmadı.
Ya
Böyle araba mı alınır diyormuş.
Şimdi
bu, bu bizim sana güvenimizden abi.
Oğuz da diyormuş ki ben güveniyorum Sait abiye diyormuş.
ama işte bu kadar teslimiyetçi davranınca ben de elimden gelen jest yapmak istiyorum.
Evet. Aynen.
Bazı adam geliyor bizim ticaretteki hassasiyetimizi bildiği halde, videolardan gördüğü halde arabanın altından giriyor, üstünden çıkıyor. Bir günümüzü burada yiyor. Bir günümüzü yiyor. Hakkıdır. Ama abartanlar oluyor, abartanlar.
Doğrudur. Evet. Evet.
Şimdi böyle teslimiyetçi davranan bir arkadaşla ben elimden geleni yapmak istiyorum. Vites alabilirsin dostum, at.
Hala bağırıyor araba. Ne ne?
<laughs> Muhabbetini
Ben, ben senin muhabbeti dinlerken abi daldım. O, şunu mu?
<laughs>
Ama a- amacın ne abi?
Otoma...
Motor indirmek mi? <laughs>
Sonra söylerim abi, Sait abiden patlak motorlu araba aldım falan.
Şimdi arkadaşı diyor ki ona biraz bekleyelim falan diyor. Sonra Oğuz da dedi ki yok abi dedi, sıkıntı yok dedi. Ben on bin lira veriyorum, hayırlı olsun dedi. Kaporayı bastı hemen, tamam mı? Tamam kardeşim, mal senin. Pazarlık bitti mi? Bitti. Hayırlı olsun dedik mi dedik. Ha şimdi sana anlatayım. Dedim kendini parçalasan bir daha böyle bir fiyat, bu fiyata bu arabayı alamazsın. Ha, şu araba şu andan itibaren senin dedim. Eğer dedim hani yarın desem belki yarına kadar başkası alabilirdi arabayı. Nitekim Oğuz dükkandan kaporayı verdi çıktı arkadaşlar. Hemen arkasından Başka birisine de yirmi beş bin lira, internette yazan rakama göre yirmi beş bin lira fazla bir fiyat vardı. O kişi de o fiyattan almaya meyletmiş. Abi de arabayı inşallah almak istiyoruz gibi yaklaştı ama
Evet. Abi ticarette dürüstlük, yani seni o yüzden seviyoruz.
Ticaret nasip.
Yani bu kadar takipçi o yüzden oluştu. Allah razı olsun yani. Gerçekten.
Sizden de sizden de. Yani eğer arkadaşına dese ki tamam ya bir gün düşünelim dese Picasso iki. Yani yine gitti yani.
Vallahi öyle.
Evet, doğru, doğru.
Yine gitti. Ki ihtiyaç, gerçekten ihtiyacı olan birisi. Al sat yapmıyor, şey yapmıyor. Ben de bunu çok seviyorum. Alıp ha has binici yani.
Has binici.
Alsın binsin abi. Yarın satacağında da bu arabanın avantajı neyse, ekmeği neyse azıcık da binicilere nasip olsun ya. Tamam, alıp satanlar baş tacı tamam da onlar zaten kazanıyor, alıyor, satıyor, alıyor, satıyor, kazanıyor. Biraz da biniciye nasip olsun bu kazançlar veya bu avantajlar. Doğru mu Asım?
Öyle tabii canım.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Söylemek istediğim şey var mı arkadaşlarımıza?
Abi çok teşekkür ediyorum. Ee, abone olsunlar. Pazarlık yapmaya buraya gelsinler her şeyden önce. Başka bir şey yok.
Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.